kağıtta yani yazılan yazı tabii ki üzücü şeyler. Biz burada 50 seneye yakın barış içinde yaşayan bir iki halkız, Türk ve Alman halkı ve maalesef çok çarptırıcı şeyler yazılı. Hiç bizle alakası olmayan, yok çocuklarınızı Kız çocuklarınızı küçük yaşta evlendirmeniz, e, yok efendim e, e, fikir özgürlüğünüzün olmaması gibi evet. Türkiye'de bunların hiç olmadığını ve burada da sanki onu destekliyormuş gibi e, hakaretler var ve biz bu böyle şeyleri böyle kimseyi desteklersek ve kibarca siz o zaman gidin giderken de pasaportunuzu Gümrüğe bırakın yani Alman pasaportunu ve gidin diye öyle bir atıfta bulunuyor. Biraz tabii yazanda belli yani biraz kibar şekilde yazmış. Yani evet. Böyle çok hakaret var bir yazıda değil. Kibar şekilde yani çekin gidin diyor madem bizim e, istediğimiz gibi yaşamıyorsanız, düşünmüyorsanız çekin gidin diyor. Verilen mesaj e, bizi ya kendilerine benzetmek, bizim gibi olacaksınız, bizim gibi düşüneceksiniz ya da buradan çekip gideceksiniz gibi bir mesaj çıkıyor. Bu korkutucu bir şey kabul edilemez. Biz burada Avrupa'da demokrasi, fikir özgürlüğü olan bir ülkede yaşıyoruz. Herkes istediği gibi inanır, düşünür ve yaşar özgürlüğü vardır, olmalı ve olması gerekiyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı'nı e, haberlerde her gün takip ediyoruz, ne oluyor, ne bitiyor biliyoruz. İyi e, takip ettiğimiz için e, burada yazılan e, yazıları okuyunca hakaretli, e, hakaretli yazıları tabii ki bizi üzüyor ve ne kadar çarpıtıcı ve yanlış, yalan haberler olduğunu görünce üzülüyorum.